Selamlar. Bugün Hedef Hacettepe'deyiz. Gün 3'teyiz. Bugün neler yaptım size açıklayayım. Bugün sabah kimya çalıştım. Bugün totalde 4,5 saatim var. 4,5 saat çalıştım. Kimyadan birinci ünitenin notlarını çıkardım. Kimya Görkem Şahin'den çalışıyorum bu arada. Böyle. Şuradan başladım. Burayı çalıştım, bitirdim. Sonra matematikten EBOB EKOK baktım. Bugün çok fazla matematiğe bakamadım. 2,5 saat kimya. Bir de kimyanın eski konularına falan da baktım. 2 saatte matematik çalıştım. EBOB EKOK asal çarpanlara ayırmanın beceri temeli ve ÖSYM sorularını çözdüm. Bir de bazı eski testlerdeki boşluklarım vardı. Onları çözdüm. Bugünlük bu kadar. Bugün bir tık az çalıştım gibime geldi. Ama yani bilmiyorum. Bence gayet yeterli. Çünkü çok fazla sıkmaya da gerek yok şahsen. Çünkü daha tatilin başındayız. Bugün kaç Temmuz? 8 Temmuz. Yarın en az 7 saat çalışmayı planlıyorum. Yarın sabah 6, 7'de kalkarım. 10'a kadar aralıksız bir 4 saat çalışsam ya da 3 saat artık her ne olursa. Bence gayet yeterli olur. Yarın sabah sadece matematik çalışırım. Şu anki planlamam öyle. EBOB EKOK'u bitirdim zaten. Sadece onun beceri temelliler kaldı. Beceri temellerin bir kısmı. Onları çözerim. Sonra ne yaparım? Periyodik problemler var. Ona bakarım. Bir de problemler kısmına bakarız. Nerede? EBOB EKOK bitti. Periyodik problemlere bakarız. Sayı problemleri ve kesir problemlerini bitirip 3, 4, 5 ve matematiğin ilacı ve problemlerin ilacından test çözeriz. Bir de yarın belki biyoloji bakarım. Yarına bağlı. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye.